Herkese merhaba tekrar. Şimdi temel konuları bitirdik sayılır. Ben şimdi birazcık formasyonlara bakmak istiyorum. Size formasyonlardan biraz anlatmak istiyorum. Bildiğim kadarıyla tabii. Ee, bu videoda anlatılanların ya da anlatılacakların hiçbiri herhangi bir yatırım tavsiyesi içermez. Bunu da söyleyerek başlayalım. Şimdi benim size anlatmak istediğim ilk e, şey, ilk formasyon şu: omuz baş omuz. Şimdi bu ne? Omuz baş omuzun normal hali şu şekildedir. Bakın çizdikten sonra şurası sol omuz diye işaretledi. Daha sonra şuradan bir baş çizersiniz. Şöyle. Ondan sonra da sağ omuzu çizersiniz. Şimdi bu ne oluyor? Bunun ismi omuz baş omuz. Kısaltması da OBO. Genelde OBO olarak duyarsınız. Şimdi eğer bir coin'de eğer biz bu formasyonu görüyorsak nasıl bir şey söyleyebiliriz? Şuradan trend çizgisini alırsanız, bunu çizdikten sonra tabii bunun, bunun ucundan, başın ucundan e, dibine kadar, yani başın içi kadar kırıldığı yerden bir düşüş getirir deriz. Bu düşüşü de şu şekilde yapabiliriz. Hani deriz ki şuraya kadar düşecek. Şimdi bunu anladık. OBO düşüş gösterir size. Düşüş getirir genelde. Bir de bunun tobosu var. Tobo ne oluyor? Tobo'da az önce çizdiğim M harfine benzer bir şey var ya, onun tam tersi. Şuradan tutsanız şöyle, şöyle, şu şekilde, böyle. Bunun bu arada şey olmasına gerek yok. Hani tamamen simetrik olmasına gerek yok. Birazdan zaten size örneklerini göstereceğim. Şimdi az önce nasıldı? Başın içi kadardı. Burada da aynı şekilde. Eğer bir coin'de bu formasyonu görürseniz şu şekilde bir şey alabilirsiniz. Büyük ihtimalle şöyle gelir. Ki zaten siz fark ettiğinizde buradadır ya da buradadır. Ee, bunun içini alırsınız. Buraya koyarsınız. Dersiniz ki bu coin yüksek ihtimalle buraya gelebilir diyeceksiniz. Ne durumda bozulur peki bu formasyon? Diyelim ki coin işte yaptı hareketini şöyle. Sonra geldi buradan aşağı kırdı. Burada bozulabilir ya da şöyle geldi diyelim. Burada tam hani dediğiniz artık tamam çalışmaya başladı. Gitmesi gereken yer şurası. Ama sonra buradaki hareketin fake olduğunu gördünüz. Yani o bahsettiğim iki dört saatlik ya da bir tane günlük mum var ya. Onun çalışmadığını görürseniz ve aşağı tekrar sarkarsa bunun şey noktası, e, sınır noktası şurası olur. Şöyle bunun altına e, günlük kapanışları görürseniz ya da dört saatlik birden fazla kapanış görürseniz bu formasyonun artık bir geçerliliği kalmaz. Şimdi bunu size e, yaşanmış hikayelere göre anlatacağım. Şu şekilde şöyle açayım şunu. <clears throat> Şimdi burada iki tane OBO var.
<clears throat> O büyük düşüş gelmeden önce herkes tedirgindi, bir şeydi. Ben tedirgin değildim çünkü bunu gördüm bakın. Şu şekilde gelmiş coin. Sonra böyle aşağı inmiş. Bu arada biz şu an dört saatlik grafikteyiz. Buradan gelmiş, e, omuzu çizmiş, sol omuzu. Sonra başı çizmiş. Ondan sonra sağ omuzu çizmiş. Peki gitmesi gereken yer neresi? Şuradan başın içini alırsanız şöyle şu şekilde. Sonra bunu buradan tutup aşağı koyarsanız gitmesi gereken yeri görürsünüz ki zaten bir saniye. Heh. Zaten gelmiş buraya. Hem de gayet de güzel bir şekilde gelmiş ve buradan tepki alıp geri yükselmiş. Ama daha sonra burada yine lanet bir O B O daha var. Dedim ya az önce simetrik olmasına gerek yok. Şu şekilde işte. Bu onun bir örneği olabilir. Şurada sol omuzu çizmiş, başı çizmiş. Sonra sağ omuzu çizmiş. Sonra kırıldığı yerden içi kadar şunun şöyle tutarsanız, bunu çizerseniz böyle, bunun içi kadar bir düşüş verir size normal şartlarda. Ve bunun içi kadar bir düşüş vermiş. Bakın tam mumların bittiği yerde. Buraya ihlaller olmuş. Sıkıntı değil ama sonuç olarak tam buraya kadar gelmiş ve geri çıkmış. Şimdi e, bunu örnek olarak şöyle enteresan bir şey daha göstereceğim ben size. Şöyle günlük grafiğe alayım. Daha güzel gözükecek çünkü. Şimdi bakın. Bu formasyon bozuldu. E, bana göre bozuldu. Çünkü bakın az önce bahsettiğim şey oldu. Yani buraya gelmemiş ama buradan aşağı vurmuş kendini ve kapanış getirmiş. Şu an günlük grafikteyim. Bu bugünü gösteriyor. Ve günün bitmesine beş saat kalmış. Demek ki yani bu, bunun buraya çıkması biraz zor. O yüzden bu formasyon bozuldu. Yani bu fake olduğunu zannetmiyorum ben bunun. Ee, bu bozulmuş ama bozulmasaydı ne olurdu? Bakın şu şekilde sol omuzu çizmiş, sonra başı çizmiş, sağ omuz ve bunun içi kadar ver şunu şöyle. Bunu buraya koyarsan bakın tam sınırdan ucuna kadar çizdi. Daha sonra tutamadım. Heh, şunu tuttum böyle koydum buraya. Derim ki eğer bu buradan çalışırsa gitmesi gereken yer yirmi bir nokta altı. Bu şekilde. Bir tane daha göstereceğim. Luna diye bir coin var. Bakın sileyim hatta ben direkt size e, o şekilde göstereyim. Bunu sil böyle. E, neredeydi o? Şurada bakın. Şu araçlar arasında A B C bilmem ne falan yazıyor ya. Şurada omuz başımız. Hatta bunu yıldızlayabilirsiniz. Bu omuz başımızı alıp e, bu arada sınırı nasıl belirleyeceksiniz? Takıldığı yerlere dikkat ederseniz sınırı belirleyebilirsiniz. Mesela şurada, şurada ve şurada hizaya bakın. Şöyle alırsam şu şekilde bakın sol omuz, baş, şöyle, heh. Sonra da sağ omuz şöyle. Şimdi bunu çizdik ya. Ne yapacağız? Bunu buradan tutacağız. Şöyle aşağı in çekeceğiz. Sonra kırıldığı yerden bunu koyacağız böyle bu şekilde. Az önce ha şey pardon bir saniye.
Şöyle gayet de çalışmış. Az öncekiyle aynı çizemedim. Az önceki daha kısaydı bundan. Tam şurada falandı. Ama sonuç olarak gayet de güzel bir kar oranı vermiş. Zaten biz hani bu destekleri, dirençleri falan gösterdim ya. Bunları çizdikten sonra böyle formasyonlar gördüğünüz zaman dersiniz ki benim burada direncim var. Kesin burada satış yer. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Bak şuradan cetveli alayım. Diyelim ki kırıldı. Kapanış beklediniz. Diyelim ki şurada işleme girdiniz. Burada dirence alım, e, satım emri koysanız yüzde yirmi yedi, yüzde yirmi yedilik bir karla sizi, e, bu coin'den atıp karınızı alıp çıkacaktır. Daha sonrasında zaten çökmüş. Zaten aynı yere gelmiş. Şuraya, sınıra. E, omuz baş omuz ve ters omuz baş omuz bu şekildeydi. Bu ters, adı üstünde ters. Diğeri de şu şekilde olan. Şurada çoklu çizgi diye bir şey var. Şu. Bunu kullanabilirsiniz. İstediğiniz kadar çizgi çizebilirsiniz böyle bu şekilde. Durdurmak için en son bastığınız yerin üstüne bir kez daha basmanız gerekir. Şimdi son kez tekrar edeyim. Bakın bu O B O. Şöyle. Bu O B O. Bu başın içi kadar düşüş getirir. Bu da şöyle. Şöyle hatta aynen. Bu da TOBO. TOBO ne? Ters omuz baş omuz. Şöyle. Bu da bunun başının içi kadar bir yükseliş getirir. Bugünkü konu bu kadardı. Zaten bunu birkaç gün sonra atacağım size büyük ihtimalle. İyi günler.